Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım, benim mi bu çizgili yüz? Ya gözler, altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı, yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben miyim? <laughs> Yalandır, yalandır kaygısız olduğum, yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı. Hem de bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakar imiş. Her doğan günün bir dert olduğunu, ah, insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı, ha sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar.
Neylersin? Neylersin, ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadığın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali, taht misali o musalla taşında. Musalla taşında.